Leyla Hanım,
Buyurun.
fotoğrafınıza hiç benzemiyorsunuz. Çok mu eski bu?
Aa, <laughs> nereden buldunuz bunu? Okul kimlik fotoğrafı.
Benim de kendime göre yöntemlerim var. Buyurmaz mısınız?
Siz kimsiniz? Pardon.
Bu ne böyle poşet çay size hiç yakışıyor mu? Buyurun.
Pardon, siz kimsiniz acaba?
Uzun uzun kendimi tanıtmak isterdim tabii ama hiç önemli değil çünkü sizinle bir derdim yok. Babanızla bir işim olacaktı.
Babamla.
Babanızla. Pardon, az önce hastaneden çıktınız. Hasta falan değilsiniz değil mi?
Yok, ben bir arkadaşım için hastanedeydim.
Ha, iyi, iyi. Çünkü ben hastalık hastasıyım biraz. Hastaneden çıktınız her halükarda sağınıza solunuza ellerinize mikrop bulaşmıştır. Sizi ufak bir dezenfekte edeceğim ben. Bu mikropları beraberimize taşımak istemiyoruz çünkü.
Nasıl?
Ve tabii arabada <laughs> yolculuk ederken sağa sola dokunup bunları bulaştırmanızı da istemeyiz.
Ne arabası ben anlamadım.
Evet.
Ben anlamadım. Ne arabasından bahsediyorsun?
Arkadaşlar hanımefendiyi arabaya götürelim. Gösterin lütfen.
Pardon, ne arabası ben anlayamadım. Bir dakika, bir yanlışlık var galiba. Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Yavuz. Niye çalıyorsun oğlum televizyonu?
Hangi televizyon abi?
Bilmiyorum, ayağına yatma lan. Ayakları hala orada boş boş duruyor. Niye çalıyorsun televizyonu? Ne seyredecek şimdi misafirimiz?
Aa, yenge ne haber?
Ne yengesi be?
Tanımadın mı ya?
Gördüm değil mi ben seni daha önce bir yerde?
Gördün tabii ya. Mecnun'la birlikte sizin mahalleyi yakmıştık. Televizyon vermiştim kucağınıza. Çanta olayı var. Allah Allah, nasıl hatırlamaz. Bıyıklar bıyıklar kısaydı o zaman.
Kes! Yeter! Oğlum televizyon nerede?
Ya çok ayıp ediyorsun abi ya. Ben öyle bir insan mıyım ya? Eski püskü bir televizyon zaten. Ben daha yenisini çalarım sana. Allah aşkına şunları çıkar. Bu ne ya? Bu ne gözünü seveyim pembe pembe ya. Şöyle bağlasan daha iyi abi ya.
Çocuklar dövün.
Aa.
Burada değil lan! Ofiste adam mı dövülür? Ortalığı batıracaksınız. Gidin karanlık bir köşede bir yerde dövün.
Of.
Of! Nasılsınız küçük hanım, rahat mısınız?
Kimsiniz? Sesinizi çıkartamadım.
<laughs> Çıkartamazsınız tabii. Henüz tanışmıyoruz. Ben uzun uzun kendimi anlatmak isterdim size telefonda ama direkt konuya gireceğim. <clears throat> Kızınız elimizde. Yarın söylediğimiz yere parayı getirmezseniz bir daha kızınızı göremezsiniz.
Akşam akşam gidin başkasıyla eğlenin kardeşim. İşim gücüm var benim.
Baba, baba. Ay.
Kızım, Leyla, iyi misin sen? Bir şeyin yok değil mi?
İyi iyi, kızınız çok iyi, merak etmeyin, hiçbir şey yok. En azından şimdilik tabii.
Bana bak pislik herif. Eğer kızımın kılına zarar gelirse öldürürüm seni. Ne kadar istiyorsun? Yuh be! Ya sen para saymasını bilmiyorsun ya da şimdiye kadar hiç dayak yemedin.
Metin Bey.
Seni ta...
Metinciğim, niye düşürüyorsun seviyeyi? Seviyeyi niye düşürüyorsun? Yakışıyor mu senin gibi adama? Hı? Bir kalem kağıt al. Adres vereceğim, yaz. Parayı yarın oraya getireceksin.
Tamam.
Sahrai Cedid Mahallesi, Taklacı Güvercin Apartmanı, 31'e 13.
Evet. Tamam. Parayı bulunca hemen getireceğim.
Yalnız lütfen bir şey rica edecektim. Parayı güzel, kaliteli bir çantaya koyabilirseniz çok makbule geçer. Çünkü bazen böyle siyah naylon poşette falan getiriyorlar. Gerçekten asabım bozuluyor. Vallahi sırf o yüzden adam vurmuşluğum var. Hani lütfen bizim de yaptığımız işe biraz itibar gösterin. Tamam, bir şey daha. Polise haber verirseniz ne olacak konusunda teferruat vermek istemiyorum tabii. Daha fazla klişeye gerek yok. Değil mi şekerim?
Şekerim mi? Alo! Alo!
Ya senin baban her zaman bu kadar asabi mi? Hayır, seni kaçırdık diye sinirleniyorsa tamam da her zaman bu kadar asabiyse söyleyeyim sana, kalp sağlığı için çok fena. Böyle çok rahat değil ama artık bu gecelik böyle idare edersin. İyi geceler.
Peki babam parayı getirmezse ne olacak?
Getirecek.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya?
Yıllardır bu işi yapıyorum ben. Bir bildiğim var. Para her seferinde gelir.
Gelmezse diyorum.
Hadi. İyi geceler.